Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte remeha kombi su basma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Remeha kombi su basıncı sıfır nokta sekiz bardan düşükse sisteme su eklenmesi gerekir. Önerilen su basıncı bir buçuk ve iki bar arasıdır. Yani siz remeha kombinize su basacaksınız. Bunun için doldurma musluğunu çevirmeniz gerekiyor. Bu sayede su basma işlemi remeha kombinizde gerçekleşecektir. Basınç göstergesi bir buçuk olana kadar su basmaya devam ediyorsunuz. Özellikle sıfır nokta sekiz veya altına düşmüşse mutlaka remeha kombinize su eklemeniz gerekiyor. Sizlere bahsettiğimiz bu aşamaları takip ederseniz su basma işlemini kolaylıkla doldurma musluğu sayesinde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.